Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel, Suudi Arabistan temasları kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Riyad Uluslararası Türk Okulu'nu ziyaret etti. Okulun idarecileri ve öğrencileri tarafından çiçeklerle karşılanan Genelkurmay Başkanı, burada sınıfları dolaşarak Türkiye'nin Riyad Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Ruhi Kılıç'tan okul hakkında bilgi aldı. Sınıflarda öğrencilerle sohbet eden Özel, öğrencilere Türkiye'deki gündemi takip edip etmediklerini sordu. Okul müdürü Fatih Kuzu'nun odasında bir süre okul yetkilileri ve öğretmenleriyle sohbet eden Orgeneral Özel, yurt dışındaki okullarda eğitim gören öğrencilerin milli şuurlarını kaybetmemesi gerektiğini vurguladı. Okuldan ayrılışı sırasında minik öğrencilerin "En büyük asker bizim asker" sloganları karşısında dayanamayan Özel, öğrencilerin yanına giderek onlarla hatıra fotoğrafı çektirdi.